Etmesene.
Küfür etme oğlum annesi. T F T gördüm sende İlyas ama.
En son T F T oynamıştım da akşamüstü.
Ar- arka kapıda var mı bir şey sıkıntı? Aa, özür dilerim ya. Bir şey söyleyeceğim. Bir, sen, bir saniye sessizlik olabilir mi? Benim video çekmem lazım.
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceğiz.
Bu arada Türkiye'nin en ünlü üç kişisinden biriyim.
Kim?
Ben.
Hadi be ya. Yalan.
Kaç kere soracaksınız İlyas'ın ayağını? <laughs> Ya detay önemli mi?
Bir saniye.
İlyas, bir şey
Kolu, ayak olunca çok fazla merak ediliyor. Arkadaşlar gruptan ayağımın fotoğrafını atacağım.
Abi var ya, paspas
fotoğraftan Bu arada bir şey söyleyeyim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kanka yamuk çektim çünkü.
Bir şey Bir şey söyleyeceğim.
Şöyle bir şey. Tek Sıkıntısı kırk beş buçuk. Evet.
Allah ben de götüm. En son.
Yoğurdu elime döklerim.
En son.
Allah çarpsın.
Bir şey söyleyeceğim. Bak Mesut açıkça ayak fetişi olduğunu belli etti. Ama Mesut makarasına yaptığını anlıyoruz Mesut'un. Ben de açıkçası makara yaptığım için of bof cart curt yaptım. Ha, Berk de aynısını yaptı. Ama aramızda aramızda Serdar dedi ki iyi, iğrenç, kötü.
Ama Serdar...
Demek ki ben buradan anladım ki Serdar ayak fetişisti olduğunu gizliyor.
evet,
Ya bu adam ne yapmak? Serdar'ın ne yapıyor biliyor musun? Günlük tarifesini söyleyeyim ben sana. Tarım Kredi Kooperatifinden gidiyor yüzde yetmiş fındık kremalı şeyini alıyor. Karıların ayağına paspas çekiyor sonra iyi.
Discord'dan abonelere özel fotoğraf paylaştım arkadaşlar. Bakabilirsiniz.
Hemen bakalım. Videoya vermem. Sıkıntı olur mu?
Videoya verme. Verme verme.
Verdim bile.
Özel
verdim çünkü İlyas İlyas ayağını yalayabilir miyim rica etsem yazmış amına. İlyas kaç numara giyiyorsun kanka?
Öyle yani kanka. kırk beş.
kırk beş buçuk.
Şirek misin amına koyayım?
yüz
seksene yüz kırkım, kırk dört numara giyiyorum. Hangisinin kilo hangisinin boy olduğunu siz bulun artık. Aslında İlyas şeyi hedefliyor. Nerede patlarım?
Selam.
İso burada ne diyor? İso burada ne diyor?
Bir dakika çevireceğim. I found your community. My name is May. I've been...
Ya çok da sikimde.
Selam, hayırlı akşamlar yazmış. Allah kahretsin.
Bu şey değil mi amına koyayım? Zengin köpeğiyle Sivas Kangalı. Komikti ama niye gülmediniz amına? Ben çıkıyorum.
Adam...
O değil de ben daha demin bir Genshin Impact gördüm. Yani beni biraz üzdün belki.
Genshin Impact neydi?
Arka kapının gıcırdıyor oyunu.
He.
Ya ne oluyor?
Mesut da oynuyordur ben, bence onu.
Kanka Ben o sunucuyu alsana ya.
Boş ver.
Sen orada pusi kovalıyorsun belli. Ben de biraz helelelele yapayım. Canım sıkıldı.
İnan buraları koy ama.
Bir gündür kızlarla konuşmuyorum.
Ee, yaklaşık böyle üç dört metre uzağınızda bir kapı var. Çelik bir kapı, tamam mı? Onu açtığınızda dış dünya diye bir yer var.
Aha.
Çimenler falan var böyle.
Abi, İşte dış dünyadaki bir herhangi bir kızla bir gündür konuşmuyorum.
tamam mı? Heh.
Elim ayağım.
Bir şey söyleyeceğim İlyas. Dışarıda kızlarla ortam kurabilmek için gay taklidi yaptığın doğru mu?
Hı.
Evet, güzel bir soru.
Bence de.
Ama cevabı pek de olmayan bir soru ama.
Cevabı mail mi atacaksın? İlyas'a bir soru sordum, yok oldu.
Ya şu an kızlara şey yapıyor, rahatsızlık yapıyor.
Ee, ağlayarak günlüğüme yazmaya gitmiştim de e, sorunun cevabı hayır kanka. E A G S diyorum. Çok da uzatmıyorum.
Ne dedin?
E A E G S. Aynen.
O ne demek?
Erkek adam erkek götü sik.
Amına koyayım. Niye açtın?
<laughs> Gırtlağım mı sikildi? Kanka o kadar derine sokmadıydım ya.
Oo, Havran'ı iyi yansıtıyor. Havran'ı iyi yansıtıyor.
Bu arada videodasın değil mi?
Evet.
Bir Havran'ın reklamını yapmak istiyorum müsaadenle. Yani iki bin yirmi beş yılı itibariyle abi Havran'a Migros açıldı. Düşünün, Migros var.
İlçe değil mi burası?
İl olmayı düşünülüyor.
Bir sene sonra.
Abi anlattığın hikayenin sonunda pussy yerliyor musun, yerlemiyor musun?
Belediye başkanı ben olacağım. Ve pussy yerleyeceğim.
Ne alaka ya, ne alaka ya?
Oyuna giremeyeceğiz galiba.
T F T oynuyordum, anime izliyordum.
Nereden aradım değil mi seni? Eve doğru giderken aklıma geldi. Dedim ki İlyas'ın ayağı kırıldıysa amına koyayım. Bu, da, bu çocuk dedim raporludur. Ben de yarın izinliyim. Sabaha kadar lol oynarız dedim. Siz nasıl anlaşıyorsunuz? İş yerinde nasıl anlaşıyorsunuz siz? Tabii anlaşamıyorsunuz çünkü Serdar sadece kızlarla ilgileniyor.
Anlaş- anlaşamıyoruz.
Kanka ne zaman böyle <laughs> önünden geçsem bakıyorum içeriye ve Serdar sürekli kadınlarla ilgileniyor.
Bana
Düşün ki e, çükün yok, tamam mı? Ve <laughs> girdi.
Tamam.
Tamam mı? Ve içeri bakındın. Şimdi benden mi yardım istersin, Serdar'dan mı yoksa diğer çalışanlardan mı?
Mağazayı terk ederim.
Bunu koyayım hala Berk yok. Bacısını sikeyim ya.
Şimdi kendi kafasını çıkaracağım, yarrağımı vuracağım amına koyayım ya.
Götten yemek isteyenler artı bir diyebilir mi?
Artı bir.
<laughs> Ne alaka amına?
Anket mi yapıyorsun amına koyayım ya?
Bakayım bana, ben, ben
İlerledi sanki. Biraz sanki ilerledi gibi Berk. Berk, Vanguard'da nasıl açıyoruz?
Ya buradan ya da şeyden de açılıyor.
Oğlum siz benim Vanguard'da açmayı bilmediğimi bilmiyorsunuz mu?
Ananızı avradınızı sikeyim sizin.
Bir tane oyun açacağız amına koyayım ya.
Ananı bacını sikeyim. Bir kere geldim lan yemeğe, bir kere.
Yapmanız gereken çok basit. Bu bilgisayar, yani kendi bilgisayarını seçmenizi.
Oğlum adam çok mutlu lan.
Açılan pencerede
Oradan güncelleniyor mu? Beynini sikti mi Japon askeri?
Siktimin malı. Buradan da güncelleniyor. Bak çocuk bak beni tilt etme.
Ya
Mesut niye kabul etmedin?
Mesut.
Efendim?
Götünün deliğini niye kabul etmedin?
Alttan Metin iki oynuyor değil mi yine bu çocuk?
Bak şu kart seçme olayına bayılıyorum. Şu üç ekranı üçe bölüyorlarla bayılıyorum.
Şuna ekranı üçe bölüyorlar ya, bayılıyorum şuna ya.
Arada böyle da İlyas arkasını yola doğru verip masaya böyle iki kolunla birlikte dayandığında gelip götünden elliyor musun Serdar?
Ama geçen altına yapmıştı, hiç hoş değildi. Vıcık vıcık amına koyayım.
Hayır ya hayır, altıma yapmamıştım. Götümü güzel silememişim, o da parmağına bulaştı.
İlyas Onur Instagram'dan ekleyin. Tak. Kaçmayan Q yapmışlar bende mesela.
Ay çalamadık. Oğlum bu ne? Hayvan var burada. Eyvah.
Adamın tipe bak, ben malım sikim beni gibi bir şey yani.
<laughs>
Adam dümenden doj attı. Aa oyun gitti.
Oğlum şu cana gel.
Oyun gitti.
Oğlum herkesin mi gitti?
benim gitmedi.
Evet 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 evet.
Yo be- benim gitmedi. Oğlum sizin gitti benim.
Benim
Ben can alıyorum.
La benim gitmedi, ben minyon kesiyorum. Herkes gitti amına koyayım.
Oğlum ne oluyor
Ortada bir tek ben kaldım, minyon kesiyorum.
Gel gel bitirek bitirek.
Darbe, darbe oluyor herhalde.
<laughs> Ne darbesi oğlum, ben daha evlenmedim. Bakayım Beyze ulti atayım, hepsi orada.
Benim de bari.
Mesut geldi mi senin oyun?
Oğlum beşi de base'de lan. Oğlum hayret lan, benim internetim giderdi normalde. Lan ne oldu, sesiniz de mi gitti? Alo. Oğlum beni korkutmayın lan. Alo.
Alo.
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Alo.
He?
Alo.
Oğlum oyun ölmemi mi bekliyordu amına bağlanmak için? Oğlum bu ne lan, bu nereden çıktı?
Oy.
Hayvan çıktı amına. Rusya'dakiler hemen çıkın oradan.
Hangi
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan. Putinin başını sikəcəklər.
Baban ne?
Çal amın çal.
Babanın bariyer yalnız pinkli. Öldü o. Aa!
Hadi delirin.
Canı çok. Ay kaçtı cana bak. Ta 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 ta. Ananı s**. Ne yapıyor oğlum?
Yoksa yoksa.
Saçları olsa dökülürdü.
Bu adamı- Ha. Hemen abi bir daha öyle yapsana, bir şey yapacağım.
Ah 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 ah. Dur dur. Ah ah. Hop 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 salsa. Salsa. Salsa.
Salsa ipikante.
Ben kaçar.
Eyvallah görüşürüz.
Tak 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 tak.
Tak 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 tak.
Birkaç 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 birkaç.
Aldık. Vurduk. Cam açık olsa yemin ediyorum komşular benim bayıltacak.
Yardım.
Beni unutma.
Yaptı bana.
Ne yaptı? <laughs> Bir daha yapsana. Serdar'ım. Serdar'ım.
Oğlum ne oynadık lan baba.
Adam.